Mete'yi bugün savcılığa sevk etmekten vazgeçtiler. Yarına kadar bekleyecekler.
Yarın ne oluverecek peki?
İşte babam şikayetini geri alır diye.
Hah, nah sana. Ali şikayetinden vazgeçecek beklese. Fena üşüttü bu çocuk da.
Annem nerede abla?
Karakoldan çıkar çıkmaz çekti gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum ama kesin bir şeylerin peşinde.
Mete abimin başı yine dertte mi?
Yok tatlım, olur mu hiç öyle şey? Mete abinin başı dertte falan değil, merak etme sen.
Aylin, bugün ne yaptın bakalım? Ha? Okula gidiverdin.
Hı. Okula gittim işte. Aynı. Okul.
Cemile'dir ha?
Dur babaanneciğim, ben bakarım.
Öf. Dağ başı resmen. Bu ne be? Her yanım çamur içinde kaldı. Bilseydim gelmezdim. Allah kahretsin. Berin. Merhaba canım.
Abi.
Merhaba kaptanım, geçmiş olsun.
Sağ ol. Hoş geldin. Hayırdır?
Şaşırdın mı?
Vallahi şaşırdım.
Aslına bakarsan ben de.
Ay kusura bakmayın ama dağ başına taşınmışsınız. Ayakkabılarımı falan çıkaramadım. Nasılsa yerde halı malı yok. Burada oturulur mu ayol? Suyunuz muyunuz var mı? Yoktur.
Yok.
Yol bataklık gibi. Suyun çamurun içinde yuvarlanıp boğulacağım diye korktum vallahi.
Biz de burada oturmaya can atmıyoruz yenge. Neden ve nasıl geldiğimizi unuttun galiba.
Unutur muyum canım? Hastalanmışsın Asefa Hanım. Hadi sen benden eve dön. Toparla eşyalarını da benden geliver. Kıymet bilmezsin ama neyse eskileri unutalım.
Eski odana yerleşirsin. Yemeğindi, şuyundu, buyundu. Ha? Ziyan olma buralarda. Hem Kemal de sayıklıyor seni. Özledi vallahi.
Esas sen benim 3 aylığı özlemiş olma Neriman. Sakın benim paraları sayıklayıverme uykunda.
Aa!
Havucunu yala.
Aa!
Üstüne de bir güzel su içiver lıkır lıkır.
Aa, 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 aa! Sen yoldan çıkmışsın Hasefe Hanım.
Çıktım. Gari bundan sonra 3 aylığım Cemile'ye. Kuruşuna kadar.
Hakikaten mi?
Hakikaten.
Sana bir şey demeye geldim.
Buyur abi.
Oğlun hakkındaki şikayetini geri al. Osman'ı da annesine bırak.
Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Oğlunu, kendini, annelerini kurtar.
Kim gönderdi seni?
Bu önemli değil.
Cemile. Cemile gönderdi değil mi?
Beni buraya seninle konuşmaya gönderenleri sıralasak o en son sırada kalır. Beni buraya bıçak gönderdi. Gazete fotoğrafları, anılar, acılar, rakı sohbetleri, hüzünlü bakışlar gönderdi.
Peki sen benim ne yaşadığımı biliyor musun abi? Ha? Biraz fazla ileri gitmiyor musun?
Evlat kaybetmek ne demek biliyorum. Geri veremeyeceğin şeyleri almak ne demek biliyorum. Pişmanlık ne demek bunu da biliyorum. Senin şu anda öğrenmek üzere olduğun bütün melaneti biliyorum. O yüzden söylüyorum. İnadından vazgeç. Şart koşma. Baba ol. İnsan ol. Oğlunu, kendini, annelerini kurtar. Pişman olacağın işler yapma.
Hayır abi. Hayır.
Beni yolumdan hiçbir şey vazgeçirmeyecek abi. Hiçbir şey. Eski hayatım yandı bitti kül oldu. Yepyeni bir hayat kuracağım burada kendime. Yepyeni. Ve kimse bana engel olamayacak. Olmaya çalışanı da ezip geçeceğim. Ezip geçeceğim. Anladın mı abi?
Anladım.
Ne? Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.